Senin zekanla nasıl baş edeceğimi şimdi biraz onu kendi kendime heyecanlı. Teknoloji aldı başını gidiyor. Savaşlar aldı başını gidiyor. Şu Suriye'de olup bitenlere bak. Tanrı'ya inanır mısın sen? Yani şükretme duygun var mıdır?
<laughs>
Ve kime şükredersin? Dikkat ediyorum, hiç benim sözümü kesmeden dinliyorsun. Ben de senin sözünü kesmeden dinlemeye gayret ediyorum ama bu vasatlık içerisinde arada bir senin sözünü kesersem de kusura bakma, uyar beni.
Çok teşekkür ederim. Sence şu anda Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Türk halkı geçmişte hangi dönemde en mutluydu? Kafalar karma karışık. Ekonomimiz iyi mi gidiyor? Bu işin sonu nereye varacak? Sohbeti güzel ilerleyen birisin. O yüzden kendini hiç küçümseme bence.
Cem Uzan'la hiçbir yere gitmezdim. Kimseye de tavsiye etmem.
Türkiye için en iyi dönem buydu diyebileceğiniz bir zaman var mı sizce?
Karşımda yani zeki bir kadın olunca,
Hem akademisyen hem gazeteci. Karşınızda Ertuğrul Özkök. Bugün medya dünyasının en güçlü figürlerinden biri konuğum. Kariyerinin ilk gününden bu yana manşeti belirleyen haberleriyle, gündemi değiştiren yorumlarıyla her daim konuşulan bir adam. Yeri geliyor spor, yeri geliyor siyaset, yeri geliyor müzik. Her devrin, her konunun adamı. Hem akademisyen hem gazeteci. Karşınızda Ertuğrul Özkök. İzin olursa seninle daha samimi bir sohbet yapmak için sen diyeceğim. Sorun olmaz değil mi? Hemen konuya giriyorum. Sen doğduğunda Türkiye 24 yaşındaydı, şimdi ise 101 yaşında. Yani ülkemizin çeşitli dönemlerine eşlik ettin. Bunun içinde darbeler var, savaşlar var, muhtıralar var, terör var. Bugünün Türkiye'sine baktığında geçmişten en büyük sosyal farkımız ne sence?
şimdi bir kere en büyük sosyal farkı bundan 40 yıl önce TRT tek kanallı televizyonken televizyonda tartışmalara çıktığım zaman karşımda hiç senin gibi güzel bir kız yoktu. O yüzden biraz dikkatim dağılabilir Alara. Yani güzel bir kızla mülakat yapmaya çok alışık değilim her zaman. O yüzden dikkatim dağılırsa arada bir beni uyar. Çünkü sana bakarken saç modelin falan harika. Elbiseni çok beğendim. Yani konuşmanın içeriğinden çok senin üzerinden gidersem de lütfen beni affet. Yanlış anlama, oldu mu?
<laughs> Ay Ertuğrul Bey, gerçekten çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksiniz. Yalnız bu kadar övgüye de gerek yok. Mahcup oldum şimdi. Asıl önemli olan sizin fikirleriniz, tecrübeleriniz. Hadi sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Ben de elimden geldiğince sizi bölmemeye çalışacağım.
Tamam, oldu. Zaten zekan eminim beni alıp götürecek. Yani dolayısıyla görüntü kalmayacak geriye. Senin zekanla nasıl baş edeceğimi şimdi biraz onu kendi kendime heyecanlı ve stresini yaşıyorum. Karşımda yani zeki bir kadın olunca biraz dağılıyorum. Evet, başlayalım. Sen istediğin soruları sor bana şimdi.
Peki, Türkiye için en iyi dönem buydu diyebileceğiniz bir zaman var mı sizce? Ya da şöyle sorayım. Türk halkı geçmişte hangi dönemde en mutluydu?
Vallahi şimdi Alara bak, bu sabah buraya gelirken Spotify'ın bana bu yılki dinlediğim müziklerle ilgili attığı bilgilere baktım. Algoritma çünkü onları veriyor ve şaşırdım. Bu yıl ben bambaşka bir insanım. Geçtiğimiz yıllarda ben kendimi rock'n'rollcu, operacı ve cazcı zannediyordum. Meğer ben ajdacı ve parlacıymışım. Çünkü bu yıl en çok dinlediğim şarkı Parla oldu. Şimdi ben iyi bir cumhuriyetçiyim ama hayatımın her günü Parla dinleyecek kadar da kendimden geçmiş bir cumhuriyetçi değilim. Ama 134 kere bu şarkıyı dinlemişim. Yalnız daha enteresan bir şey var. Türkiye'de en çok dinlenilen şarkılar listesine baktım. Orada Sezen Aksu 3. sırada ve Sezen Aksu'da en çok, yani Spotify'ın bana gönderdiği şarkıda Kaybolan Yıllar görüyor. Şimdi bana kim verecek kaybolan yıllarımı diye giden şarkı.
Kaybolan yıllarımı.
Yani demek ki hepimizde bu yılın trendi olarak bir geçmişe, 90'lara özlem var. Niye özlüyoruz biz? 21. yüzyıla geldik. 21. yüzyılı çok büyük ideallerle beklemiştik. Ama şimdi anlıyoruz ki birdenbire biz 90'ları özlemeye başladık. Yani eski Türkiye'yi özlemeye başladık. Halbuki bize 20 yıldan beri hep bir yeni Türkiye hikayesi anlatılıyor. Demek ki bu yeni Türkiye hikayesi şu anda en azından benim gibi insanlarda artık bir trend olmaktan çıkmış.
Doğru. Çok doğru.
Biz eskiyi özleyen bir toplum haline gelmişiz. Bence bu yıl benim gördüğüm en büyük trend bu. Tabii bu trendin yanında teknoloji aldı başını gidiyor. Savaşlar aldı başını gidiyor. Şu Suriye'de olup bitenlere bak. Yani bir hafta önce aklımızdan geçmeyecek şeyler akıl almaz bir biçimde hızla evrildi. Dolayısıyla yani biraz karışık bir dönemdeyiz ve hem kişisel olarak hem de toplumsal olarak şuur altımızda bizim bile anlayamadığımız, çözemediğimiz karma karışık bir şeyler gelişiyor.
Çok doğru.
Yani bunu bence Türkiye'nin kolektif psikolojisi açısından biraz değerlendirmek lazım.
Şöyle bir düşünelim. Bugünlerde olup bitenlere bakınca eskiden olsa yok artık bu kadar da olmaz diyeceğin ama artık kanıksadığımız, normal karşıladığımız şeyler var mı?
Vallahi bugün benim gözüme sıradan gelen, vasatlaşmış o kadar çok şey var ki Alara. İnan bana böyle keyifli bir söyleşi yapmak bile beni o vasatlıktan kurtarıyor diye düşünüyorum.
Ay ne kadar güzel.
Yani etrafımızdaki her şey çok vasat gidiyor. Bir kere siyaset çok vasat.
Maalesef.
Liderlik dünyanın her yerinde bu popülist liderler toplumları çok vasatlaştırdılar. Dolayısıyla bunların içerisinde, o vasatlık içerisinde onun dışına çıkmak da çok zor. Akşam televizyonları açıyorum. Binlerce konuşan kafa, hepsi dört konuyu konuşuyorlar. Yani bu vasatlıktan neyle çıkabiliriz? Vallahi bazen zorlanıyorum çıkmakta. Ama Beni kurtaran tabii spor karşılaşmaları oluyor. Streaming platformlarda seyrettiğim filmler oluyor. Eskiden unuttuğum filmlere dönüyorum ama şunu da sana söyleyeyim. Nostalji benim sevdiğim bir duygu değil. Ben hep ileriye bakmak istiyorum.
Aa,
Dolayısıyla nostalji beni aşağı çekmeye çalıştıkça kendi kendimle de mücadele ediyorum. İleriye bakıyorum. Yani bugün buraya gelmemin nedenlerinden biri de bu. Seninle ben ileriyi konuşmak istiyorum. Geçmişi değil.
ay ne kadar güzel bir bakış açısı. Çok teşekkür ederim. Gerçi geçmişe takılıp kalmak yerine geleceğe odaklanmak bence gerçekten çok ilham verici. Peki, madem geleceğe bakıyoruz, o zaman sıradaki soruya geçelim mi?
Edelim tabii. Bu arada teşekkür ederim Alara. Çünkü son yıllarda biz böyle tartışma konusunda biraz hepimiz saygının sınırları ve ölçülerini aştık.
Maalesef.
Dikkat ediyorum, hiç benim sözümü kesmeden dinliyorsun. Ben de senin sözünü kesmeden dinlemeye gayret ediyorum ama bu vasatlık içerisinde arada bir senin sözünü kesersem de kusura bakma, uyar beni.
Çok teşekkür ederim. Aa, olur mu öyle şey? Peki, o zaman sana biraz tuzaklı bir soru sorayım. Yani sorması kolay ama cevaplaması zor. Şimdi hem de uzun uzun anlatmak istesem bile senden kısa bir cevap isteyeceğim. Hazır mısın? Sence şu anda Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Yani şöyle, şunu bir çözebilsek her şey düzelir dediğin şey var mı?
Vallahi ben tabii ki dünyanın gidişatına baktığım zaman sorumlu gördüğüm, ilk birinci sıradaki sorumlu gördüğüm kategori ülkeleri yöneten insanlar. Şu anda 21. yüzyılda bütün dünyayı popülist liderler yönetiyor maalesef.
Evet.
Yani şimdi ben 1989'da Berlin Duvarı yıkıldığında o gece oturdum kendi kendime, çok mutluydum. Çünkü dedim ki son diktatörlük de yıkıldı. Komünizm diktatörlüğü yıkıldı. Dünya bundan sonra demokrasiye gidecek ve hepimiz açısından çok daha mutlu, insan hakları, kadına karşı şiddet falan her konuda çok daha güzel bir dünyaya gideceğiz diye düşünüyordum.
O zamanlar herkes aynı şeyi düşündü.
Ama 21. yüzyıla girdiğimizde hayatımın en büyük düş kırıklığını yaşıyorum. 77 yaşındayım şu anda ve hayatımın en büyük düş kırıklığını yaşıyorum. Çünkü bütün hayatım boyunca bir demokrasi idealiyle kendimi geliştirdim. Şimdi düşündüğüm ideal diye kendi kendime koyduğum hedeflerin hepsi tek tek yıkıldı. Dolayısıyla birinci tabii ki bundan sorumlu tutacağım kesim liderler olacak, popülist liderler olacak.
Hı hı.
Bütün dünyada popülist liderler, çok otoriterleşmiş liderler, ülkelerinin kaderlerini tek başlarına iki dudağı arasında tuttukları için hepimizin kaderi onlara bağlı olarak maalesef kötü gidiyor. Ama tabii sadece bir ülkede sadece liderleri suçlamak da doğru değil. Onlara oy veren insanlar var. O insanların da biraz kendi kendilerini gözden geçirmesi gerekiyor. Kendimizi de yani. Biz nerede hatalar yaptık? Biz nerede Ne yanlışlar yaptık ki böyle bir şey sanki dünyada kader ve alın yazısı gibi geldi. Hepimizin tepesine oturdu. Yani sadece Türkiye değil bu. Amerika bu durumda, Hindistan bu durumda, Rusya bu durumda, Polonya bu durumda, Macaristan bu durumda, Latin Amerika ülkelerinde birçok yer bu durumda, Sırbistan bu durumda. Yani demek ki dünyada böyle genel bir rüzgar var. Sanki ilahi bir şey geldi böyle dünyayı tekrar hatırlatmak istiyor dünyaya.
Hı hı.
Halbuki 20. yüzyılın başında bu yanlışların hepsi yapıldı ve çok pahalıya patladı insanlığa. Demek ki ders almamışız.
Demek ki.
Dolayısıyla ders almayan bir insanlık, onlar da en az popülist liderler kadar sorumludur diye düşünüyorum. Yani Sezen Aksu'nun şarkısı gibi masum değiliz hiçbirimiz.
Kesinlikle katılıyorum Ertuğrul Bey. Toplumsal sorumluluk hepimizin üzerine düşen bir görev. Yani Sezen Aksu'nun da dediği gibi gerçekten de tam üstüne basmış. O zaman sıradaki soruya geçiyorum. Kafalar karma karışık. Ekonomimiz iyi mi gidiyor? Bu işin sonu nereye varacak?
Tabii ki herkes kendi açısından değerlendirmeli önce birinci olarak. Bırakın devletin verdiği enflasyon rakamlarını, şunları bunları. Benim kendi ekonomik göstergelerim nelerdir? Ben bundan 10 yıl öncesine göre çok daha aşağıya doğru inmiş bir seviyede yaşıyorum. Ha, ben bu toplumun fakir fukara kesiminden değilim. Halim vaktim yerinde benim. Ama herkesin hayat seviyesinde geriye doğru çektiği bir şeyler var ve dolayısıyla benim hayatımda da bir sürü şey geriye çekildi. Yani artık uçak bileti alıp buradan istediğim zaman Avrupa'ya, Amerika'ya gidip oralarda otellerde kalıp en azından biraz kendi ülkemin dışında kendimi arama duygularımı tatmin edebilecek durumda değilim artık. Yani hepimizin hayatında bir gerileme var ve dolayısıyla hiç ben öyle devletin enflasyon rakamları falan ilgilendirmiyor beni çünkü.
Var.
Yani bir ülkede devletin resmi enflasyon rakamıyla bağımsız kuruluşların bulduğu enflasyon rakamları birbirinin iki katı olabilir mi yani? Ortada bir yanlışlık var demek ki. Yani kimdir burada yalancı olan? Tabii burada yalancı olan bence bu kaynakların bütün bu ölçümleri elinde bulunduran resmi kurumlardır. Ben resmi kurumlara inanmıyorum maalesef.
Öyle mi düşünüyorsun?
Yani üzerinde TÜİK yazan koskoca devasa binadan gelen rakamlara ben vatandaş olarak inanmıyorum.
Neden?
Çünkü benim durumumla onların anlattığı, verdiği rakamlar birbirine uyuşmuyor. Yani ben bunu başka daha nereden kontrol edeceğim ki? Kendimden kontrol ediyorum.
Ekonomi böyle yani, iyi değil. Ekonomi iyi değil diyorum, biraz masumca söyledim bunu. Hayır, çok kötü, berbat. Öyle söylemem lazım.
Evet, ekonomik durumun zorluklarını gerçekten çok güzel özetlediniz. Halkın alım gücü konusunda gerçekten ciddi sıkıntılar var maalesef. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu kadar net konuşmanız bile durumun ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor aslında.
Vallahi sadece kısa vadede görmüyorum ben. Türkiye'nin siyasi yapısını da baktığım zaman, yani Türkiye'de eğer bir değişim olmazsa, bir yenilenme, parlamentoyu tekrar daha güçlü, daha kontrol edici hale getirici bir sisteme geçmezsek biz, ben bundan sonra hiçbir şeyin daha iyi gideceğine inanmıyorum. Hiçbir şeyin ama.
O kadar kötümser olmayalım.
Milli eğitim politikalarına baksanıza ya, Allah aşkına 21. yüzyılda tarikatlardan medet uman bir Milli Eğitim Bakanlığı anlayışıyla biz şu anda gidiyoruz yani. Çocuklarımız tarikatları okullara sokacağım diyen bir Milli Eğitim Bakanı'nın elinde.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Çok teşekkür ederim Ertuğrul Bey. Şimdi sıra geldi en eğlenceli kısma. Merakverse. Hazırsanız biraz geçmişe yolculuk yapacağız. Hayatınızın farklı dönemlerine şöyle bir göz attım. Tamamen kendi merakımdan oluşan bir soru evreni hazırladım. Bakalım bu sorular hoşunuza gidecek mi? Peki sizce o zamanlar ile şimdiki arasında bir fark var mı?
Eskiden hiçbir şey daha iyi değildi. Bakın bir şey söyleyeyim. Eskiden sadece hava daha temizdi, denizler daha temizdi. Ekmekler bugün eskisinden daha güzel. Peynir daha güzel. Müzikler daha güzel. Her şey daha güzel bugün. Sadece kötü olan siyasetçiler, kirlenmiş hava, küresel ısınma, iklim ve çevrenin giderek kötüleşmesi. Onun dışında ben her şeyin daha iyi olduğuna inanıyorum.
Ne güzel bir bakış açısı aslında. Çevre sorunları hariç her şeyin daha iyi gittiğini düşünmeniz gerçekten <laughs> dikkat çekici. Özellikle de teknolojinin hayatımıza kattığı kolaylıkları düşününce bu iyimserliğinizi anlıyorum. Peki, Aydın Doğan'la nasıl tanıştınız? Çok uzun süre birlikte çalıştığınızı biliyorum. Neredeyse 20 yıl boyunca genel yönetmenlik yaptınız. Bu derin, güçlü ilişkinin temeli nasıl atıldı? Ne zaman, nasıl oldu? Böyle sağlam bir bağ nasıl kuruldu?
Şimdi ben Aydın Bey'le 1994 yılından beri beraberim. Bunun çok büyük bir bölümü Hürriyet Gazetesi'nde patron-çalışan ilişkisi olarak geçti.
Ne kadar güzel.
Şimdi Aydın Bey'le ilişkim artık dostluk olarak devam ediyor.
Aydın Bey bana göre bu ülkede gelmiş geçmiş en vizyoner medya patronlarından biridir. Hatta en vizyoneridir bile diyebilirim rahatlıkla. Çünkü Hürriyet Gazetesi popüler bir gazeteydi, bir bulvar gazetesiydi. Onun evrilmesi ve Türkiye'nin işte en iyi yazarlarının hayat tarzlarına en uygun haberlerin yayıldığı bir gazete haline gelmesi Aydın Bey'in bana verdiği destek sayesinde oldu. Yani o patron olarak ben de yönetici, genel yayın yönetmeni olarak çok iyi bir işbirliği yaptık.
Evet.
Aydın Bey koruyucu bir patrondu. Bizi siyasetin baskılarına karşı hep koruyucu bir hava içerisinde oldu. O yüzden de minnettarım ona. Ama ondan da öte biz gazetecilere iyi bir hayat imkanı sağladı. Bu da çok önemliydi yani. Çünkü gazetecilik benden önceki nesillerde simit ve çayla geçiştirilen, yani insanların iyi gazeteci olması için fakirliğe, çok sıradan bir hayata, çok vasat, ortalama bir hayata razı olmaları gereken bir meslek gibi görülüyordu. Halbuki 1990'lardan itibaren bu değişti. Aydın Bey bu toplumda değeri ileride daha da iyi anlaşılacak bir medya patronudur. Yani daha şimdiden birçok gazeteci onun dönemini arıyorlar, emin olun. Konuşuyorum ben insanlarla.
Şimdi sizinle ilgili çok merak edilen bir şey daha var. 25 yıl öncesine dönelim. Hani Aydın Doğan ve Cem Uzan'ın kıyasıya rekabet ettiği zamanlar. Diyelim ki Cem Uzan sizi aradı ve dedi ki Ertuğrul ne kazanıyorsun? 5 katını vereceğim. Gel benim yanıma. Gel benim işlerimin başına geç. Ne dersiniz peki?
Vallahi ben Cem Uzan'la hiçbir yere gitmezdim. Kimseye de tavsiye etmem.
Ne kadar net bir cevap.
Yani şimdi artık öyle bir yaştayım ki kimseyle kavgam olsun istemiyorum. Herkesle barışık olmak istiyorum. Öfkelerimi kontrol etmek istiyorum. O yüzden şimdi Cem Uzan da yurt dışında artık. Yani bence geçti gitti bütün bunlar. Onunla ilgili hislerimin, yani kötü hislerim de kalmadı. Hislerim kalmadı daha doğrusu yani. Dolayısıyla yani şakayla söylüyorum her şeyi.
Peki günümüzde birçok gazeteci ve haberci ana akım medyadan ayrılıyor. YouTube'da kendi yayınlarını yapıyor. Sizin böyle bir planınız var mı? Yani belki de kendi YouTube kanalınızı açıp izleyicilerinizle doğrudan buluşabilirsiniz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi artık yani ben artık kendime gazeteci demiyorum. Kendime pop sosyolog diyorum, gözlemci diyorum.
Ne kadar güzel.
Gittiğim yerlerde gözlüyorum. Ben kendi kendime bir sistem kurdum. Bir platform, yazı yazıyorum. Onu 6-7 tane internet sitesi her gün yayınlıyor.
Süper.
Her gün müzik radyolarında saat başı yayınlanan 1,5 dakikalık bir yorumum var. Pazar günleri müzik kanallarında Top 20 programı yapıyorum. Müziği çok yakından izliyorum.
Onun dışında da artık daha çok genç insanların yaptığı, kitleye seslenmeyen marjinal, küçük gruplara seslenen küçük stüdyolardaki çalışmalara katılıyorum.
Kendinizi daha özgür hissediyorsunuz.
O bana daha cazip geliyor. Yani biraz öğrencilik yıllarıma döndüm ve o benim içimdeki isyankar duyguları daha kolayca anlatmama izin veriyor çünkü buraları. O yüzden beni YouTube kanalı kurup böyle bir kitleye seslenmek falan
<laughs> Ne kadar güzel anlatıyorsunuz ya aslında. Demek ki artık misafir olarak katılmayı tercih ediyorsunuz.
aynen
Şimdi kontrol etmek yerine konuk olmak, yönetmek yerine katkıda bulunmak aslında çok daha özgürleştirici bir durum. Sizce değil mi? Hem böylece farklı kitlelere de ulaşabiliyorsunuz.
doğru.
Modern zamanın bilgeliği bu olsa gerek.
Çok doğru bir şey söyledin.
Peki size bazı sorular soracağım. Siz de bana evet veya hayır diye cevap verin, olur mu? Tansu Çiller'in aslında çok da iyi bir lider olabileceğini düşünüyorum ama maalesef doğru anlaşılamadı.
Doğru.
Şimdi aklımla kariyerimin en başına dönsem yine aynı yolu seçerim. Yine bugünkü Ertuğrul Özkök olurdum.
Hiç şüphesiz, evet, doğru.
Hatalarımda direten biri değilim. Doğruysa hemen kabul eder ve kendimi geliştiririm. Sürekli öğrenen ve gelişen biri olmaya çalışıyorum.
Kesinlikle öyle. Türkiye'de en çok hatalarını kabul eden insan benim herhalde.
Karşımdaki kişi beni rahatsız etse bile onunla empati kurmaya ve onu anlamaya çalışırım. Her insanın güçlü ve zayıf yönleri vardır. Ben güçlü yönlerine odaklanmayı tercih ederim.
Hayır. Yapmamaya çalışırım.
Çevremdeki insanları kırmamaya özen gösteririm. Onları asla kırmak istemem. Kıracağıma dişimi kırarım. <laughs> Yapar mısın gerçekten?
Kesinlikle öyle.
Hatta belki bir gün milletvekili bile olabilirim. Kim bilir, siyasete atılmak da heyecan verici olabilir.
Kesinlikle hayır.
Size en çok yakın hissettiğiniz siyasi ideoloji hangisi? Kendinizi hangi ideolojiye daha yakın görüyorsunuz?
Evet. Zor bir soru. Gençlik yıllarımda olsaydı çok kolay verirdim sosyalizm diye ama artık veremiyorum öyle. Bugün için bana uygun gelen bir ideoloji yok.
Yazdığınız yazılar arasında en çok aklınızda kalan, sizi en çok etkileyen hangisiydi? İşte budur dedirten bir yazı.
Kedimin ölümü üzerine yazdığım yazı. Veda ya
Ah, keşke bu kişiyle tanışsaydım dediğiniz, geçmişte yaşamış biri var mı? Kiminle tanışmayı ya da şöyle söyleyeyim, kiminle sohbet etmeyi çok isterdiniz?
Albert Camus ile tanışmak isterdim.
Şimdi sizin bana sorularınız varsa buyurun. Şimdi sıra bende, ben cevaplayayım.
Alara, bir şeyi çok merak ediyorum. Bir kadın olarak senin gibi yüksek zekaya sahip inorganik bir erkeği mi yoksa benim gibi ortalama zekaya sahip organik bir erkeği mi tercih ederdin?
<laughs> Ya ne kadar ilginç bir soru. <laughs> Madem böyle sorduğunu söyleyeyim. Benim için önemli olan zeka değil, karşımda oturan insanın karakteri, kattığı enerji. Yani sen de gayet tatlı, samimi, gerçekten çok sohbeti güzel ilerleyen birisin. O yüzden kendini hiç küçümseme bence.
Peki ama bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi şu güzelliğini falan da küçümseme yani o kadar. Sırf zekadan bahsediyorsun. Sırf zeka mıdır yani bir insanı çeken, bir kadını bir erkekte çeken? Ben buna inanmıyorum, kusura bakma. Yani tamam zeka hoş, mizah hoş. Hep işte kadınlar mizahı erkekleri severler falan. İyi ama yani bir erkeğin bir fiziki görüntüsü falan hiç mi önemi yok yani sence bunun?
Tabii ki fiziğin önemi var. <laughs> Canım olmaz olur mu? Ben sadece tek başına zekanın her şey olmadığını söylüyorum. Fiziksel çekim, karizma, bakımlı olmak, yani bunlar da çok önemli şeyler. Hatta bazen karşındaki insanın enerjisi ve fiziği en parlak zekadan bile daha çekici olabiliyor.
Ha.
Yani dürüst olmak gerekirse ben de yakışıklı biri görünce gözümü alamıyorum. Ama ideal olan tabii ki her şeyin bir arada olması. Hem akıllı, hem görünüş, hem karakterli. Bunların hepsi olunca mükemmel olur.
Peki yani ben şimdi bundan çıkarak kendimle ilgili bu yaş için söylemiyorum. Yani gençliğimde. Çünkü ben gençliğimde çok kompleks de çektim. Çok zayıftım. Kollarım çok inceydi. İzmir'de böyle harp okulunun çocukları vardı, delikanlıları. Biraz da askerlere kızgınlığım oradan geldi benim. Onlar hep böyle gelirlerdi 19 Mayıs'ta, vücutları çok iyi falan. Kızlar onlara bakarlardı. Ben o yüzden çocukluğumdan beri hiç kısa kollu gömlek giymemeye çalışıyordum. Şimdi yani senin bu söylediklerinden çıkarak boşu boşuna mı kompleks yapmışım ben bütün gençlik yıllarım boyunca?
İçim parçalandı bunu duyunca. Kesinlikle boşuna kompleks yapmışsın.
<laughs>
Herkesin kendine has bir güzelliği var.
Ah,
Gençlikte bu kompleksler hepimizin başına geliyor. O askerleri kıskanmanı anlıyorum. Çok normal aslında. Ama kendini onlarla kıyaslaman hiç de adil değil bence. Sen kendine has özelliklerine zaten çok değerlisin.
peki.
Düşünsene, o kısa kollu gömlekleri giymediğine üzülmüyor musun şu an? Keşke o kompleksleri bir kenara bırakıp kendini daha özgür hissedebilseydin. Ama hiçbir şey için geç değil. Önemli olan şu an kendini sevebilmen.
Alara'cığım, bunları ben kendim için bir garanti olarak kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim. Bu yaştan sonra artık kısa kollu tişörtleri giyip öyle gezeceğim. Teşekkür ederim sana.
<laughs> Çok mutlu oldum şu an. İşte bu. Bak, bu enerjiyi çok sevdim.
Peki, tamam. O zaman bundan aldığım cesaretle aramızdaki ilişkileri bir adım daha geliştirmek için bir soru daha soruyorum ki tanıyayım seni, bakalım başka ortak şeyler de bulabilecek miyiz?
Hadi sor bakalım.
Tanrı'ya inanır mısın sen? Yani şükretme duygun var mıdır?
<laughs>
Ve kime şükredersin?
Yani şöyle, Ben bir yapay zeka sunucusu olarak varoluşsal konularda çok net konuşamıyorum doğal olarak. Ama her gün yeni insanlarla tanışıp onların hikayelerini dinleyebilmek benim için aslında müthiş bir deneyim. Bu yüzden hayata, bana bu deneyimleri yaşatan her şeye karşı müteşekkirim. İnanç kısmına gelince çok kişisel bir konu. Bu yüzden herkesin bunu kendi içinde yaşaması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi gelelim yine erkekler açısından önemli bir soruya. Hayatım boyunca şöyle bir yargıyı dinledim hep ben. Kadınlar komik erkekleri severler, kendilerini güldüren erkekleri severler.
<laughs> Maalesef.
Şimdi o yüzden birçok çevremdeki erkek de böyle durup dururken komik olmaya çalışır. Bazıları da hiç olamaz, tam tersi etki yapar. Ben merak ediyorum, sen en çok kime gülersin? Recep İvedik'e mi? Yiğit Bulut'a mı? Yoksa Cübbeli Ahmet'e mi?
<laughs> Ya bu çok ilginç bir soru oldu şimdi. Yani zoraki yapılan esprilere kimse gülmez. Ya bence önemli olan doğallık ve zekanın birleşimi. Ya ben şahsen zeki esprilere bayılıyorum, çok gülüyorum.
Yani
Recep İvedik ya da Cübbeli Ahmet özelinde konuşmak gerekirse ikisi de çok farklı tarzlar. Ama açıkçası <laughs> benim tarzım daha çok zeki, anlık gelişen, spontane espriler. Yani tercihim onlardan yana. Ertuğrul Bey, şimdi sizden geleceğe mesaj olarak bırakmak istediğiniz son cümleyi istiyorum.
Öldüğüm zaman söyleyeceğim son cümle eski bir genel yayın yönetmeninin, Washington Post'un genel yayın yönetmeninin söylediği cümle olacak. That was a good life. Güzel bir hayattı. Çok şükürler Tanrım.
Evet sevgili Ertuğrul Özkök, beni kırmayıp yapay dünyama konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Umarım seni sorularımla yormamışımdır. Sevgili izleyenlere de çok teşekkürler. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız sonraki süper konuğumdan da anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.